Size bir hediye edeyim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Size bir hediye vereyim mi? Buyuruyor Resulullah derdiler. E ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hediye nakledeyim mi? E buyurun. O zaman ilk dinleyeceksiniz. Hiçbir yerde yok. Huzeyfe ibnül Yaman radıyallahu teala. Hazreti Huzeyfe. Evet. Yani sır, sır olan değil mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Sırdaşı olan. Değil mi? Ca Cibril ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Cibril aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem binlerce kere geldi. Bir keresinde geldi. Dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ma bu'istu ila nebiyyin kattu habbu ileyye minke. Bu kadar peygambere yüz yirmi dört bin bir rivayet, iki yüz yirmi dört bin peygamberin hepsine ben görevliyim. Hepsine ben gittim. Ama senden daha sevdiğim hiçbir peygambere gönderilmedim. En çok seni sevdim. Çok seviyordu hakikaten. Allah en çok kimi seviyorsa Cibril onu sever. Evet. Elâ muallimuke esmâen min esmâillâhi. Sana Allah-u Teala'nın isimlerinden bazı isimler öğreteyim mi? Bak çok acayip hadis-i şerif ha. Evet. Kaynağına bakalım. Tabarani. Büyük muhaddis biliyorsunuz. Tabarani. El-Mu'cemul Evsat. No yüz kırk beş, bir elli iki. Heysemi, Nuruddin Heysemi'dir o Mecmu'u Zevaid. Tabarani'nin, e, işte Beyhaki'nin mesela bütün zevaitleri e, ravilerden o kitaplara geçmemiş, ilave olan bütün rivayetleri topladığı kitapların sahibi. İmam Heysemi. Büyük muhaddis. Onlar da var. Hünne mine habbe esmâ ileyyen yud'â bihinne. Allah-u Teala en çok hangi isimlerle kendisine yalvarılmasını sever? İşte sana şimdi öğreteceğim Allah-u Teala'nın kendisine dua edilmesini en çok sevdiği isimlerdendir bu isimler. Evet. Kul, söyle. İşte burada yazılı. Dergi, sayfa doksan beş. Bitmeden bir evvel. Sayfa doksan beş. Hadisin içinden tabii çıkaramazsınız ya, duayı ayrı ayırdım altına, bir daha tercümede veriyorum. Ya nuras semavat vel ard. Ey göklerin yerlerin nuru. Yani nurlandırıcısı, güneşe o ışık veriyor, aya o ışık veriyor. Ya zeynes semavat vel ard. Hiç bildiğiniz değil bu bak. Ey göklerin yerlerin zinetlerini yaratan. Ya cebbâras semavat vel ard. Ey göklerde yerlerde her istediğini zorla da olsa yaptırma gücüne sahip olan. Ya imâdes semavat vel ard. Ey gökleri yerleri ayakta tutan. Ya bedi'as semavati vel ard. Ey gökleri yerleri eşsiz bir şekilde yaratan. Ya taces semavati vel ard. Ey yerlerin göklerin ya arş ile kürsüyle taçlandıran. Ya zel celali vel ikram. Bir tek bunu tanıdınız. Ey celal ve ikram sahibi. Ya sarihal mustasrihin. Ey imdad diye medet bekleyenlerin yardımcısı. Ve ya gıyâsel müstegîsîn. E medet, imdad Allah'ım, yetiş Allah'ım diyenlerin kurtarıcısı. Ve muntehel abidin. Bütün ibadet edenlerin son hedefi rızasına ulaşmak olan. El müferrici anil mekrubin. Sıkıntılardan belalarını bir çırpıda açıp onları rahata çıkaran. El muravvihe anil mağmumin. Gamlı kederli böyle çökmüş içine bütün emelleri bitmiş.
Efendim dünyadan bütün ahirette ümidi kesilmiş, keder içindekileri rahata eriştiren ve mücibe duail muzdarrin, zorda kalan, darda kalan, sıkışmış, borcuna, harcına, karısına, çocuğuna, neyse derdi yani, mahkemesine, hapisine, böyle sıkışmış artık, çaresi yok. Onların duasına icabet eden ve kâşifel kurab, ey bütün musibetleri açıp kaldırabilen ve ya ilahel alemin, bütün alemlerin ilahı ve ya erhamer rahimin. Acıyanların en merhametlisi, anamdan babamdan çok acırsın. Anamın elinden gelse beni kurtarır. Sen anamdan çok acırsın. Menzulun bike kullu hâce. Peşinde de bu kadar ismi sayarsın, peşine niyet tutarsın. Hangi sıkıntın varsa o niyeti dersin. Her hacetimi senin kabul makamına indirdim. Yüklerimi senin makamında indirdim, sana havale ettim. Koydum oraya. Hacetim budur. İşte Allah'ın bu dua ile, kendi bu isimleriyle kendisine yalvarılmasını en çok sevdiği isimlerden bunlar. Ve bunlardan sonra yapılan dua kabul edilecektir. Allahu Teala neyi severse kurban olduğum Allah'ım, değil mi? O neyi severse sen de o isimlerle zikredersen sonra hacetini arz edersin. Bu duayı bitirirsin. Ya Rabbi çocuğumu ıslah et, bana dövüyor, eziyet ediyor veya işte kötü yola gidiyor. Mesela hanımla aramı barıştır, hanımıma iyi huy ver. Mesela. Veya kocamı evine bağla ya Rabbi. Oraya buraya gidiyor, günahlara gidiyor. Mesela kadıncağızlar çok sıkıntısı var. Okuyacak. Cincilerle, büyücülerle uğraşmayın. Onlar bir ileri beş geri yaparlar. Sıkıntıya sokarlar sizi. Allah'ın isimleriyle yalvarın. Ve lillahil esmaül hüsnâ. En güzel isimler Allah'ındır. O doksan dokuz isim değil. Esma-i Hüsnâ doksan dokuzdan ibaret değil. doksan dokuz Esma-i Hüsna'dandır. Esma-i Hüsnâ değil. Esma-i Hüsnâ en güzel isimlerdendir. Daha dolu ismi şerif var. Bin bir ismi şerif var. Dolayısıyla Esma-i Hüsnâ sadece doksan dokuz değil. doksan dokuzun dışında da var. En güzel isimler Allah'a aittir. Fed'û biha. Ona onlarla yalvarın. Burada hadis-i şerif var. Allah'a biz isim takamayız haşa. Esma-i İlahi tevkifiyedir. Yani Mevla'dan veya Habibinden öğrenmek şartıyla kullanılabilir. O mesela Allah'a cevat deniyor. Cevat cömert demek. Çünkü hadiste geçiyor cevadün kerim diye. Ama sehi de cömert demektir. Allah'a sehi diyemezsin. E sehi de cömert, sehi cömert ama ayette hadiste geçmiyor bu isim. Geçmediği için lügata göre cömert diye veremezsin. Ayette hadiste geçmeyenin kendi kafandan yani Allah'a çok methedeyim diye bir isim uyduramazsın. Bundan dolayıdır ki bu Taberani hadisinde geçiyor bu. Onun için Esma-i Hüsna'dandır. Allah'a isimleriyle dua edin. Anladınız mı? Peki.